Ya Firuze ablam.
Efendim?
Senin neden hep gözün telefonda?
Çaldı çalacak diye yüreğim ağzımda da ondan.
Aa, kim arayacak ki?
Kreşten arayabilirler. Sabah Zeytin bir karış suratla gitti kreşe. Her an sıkılacakmış gibi geliyor, ödüm patlıyor.
Yok canım, neden sıkılsın çocuk kreşte? Yani kreşlerde artık çok güzel oyunlar oynatıyorlar, şarkılar, kitaplar falan. Çok eğlendiriyorlar çocukları. Asıl burada sıkılıyor çocuk otur otur bütün gün evde.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım zaten Betüş Hanım. Düne kadar okula gideceğim, okula gideceğim diye tutturan çocuk bu sabah bir uyandı, suratı çarşamba pazarı gibi. Yani <laughs> gören de sanır ki akşamdan sabaha bir şey geldi başına.
Allah Allah, tuhaf tabii. Ay saat kaç oldu, bizimkiler niye uyanmadı hala?
Neden uyanmadılar gerçekten?
Anne, gece evden çıkarken derin uyku sihri yapmıştım uyanmasınlar diye.
Ay kızım şunu baştan söylesene. Hadi o zaman koş sen ablanı kaldır, ben de abinle babanı kaldıracağım.
Anne kusura bakma ama ablam geç kalktığı zaman tehlikeli olabiliyor. Ben cesaret edemiyorum.
İyi tamam, sen Firuze ablana yardım et, ben gidiyorum o zaman. <clears throat> Neyse ben bir bakayım onlara.
Aa, zahmet etme, ben gideyim.
Yok yok Firuzeciğim, ben hallederim. Ceren, Ceren. Hadi anneciğim kalk, sabah oldu.
Ay uyandım anne. Saat kaç?
Ee, sekizi beş geçiyor.
Eyvah! Ay ben çok geç kaldım.
Hı hı.
Çilek nerede?
Çilek. Çilek.
Bak işte görüyor musun? Tuvaleti kapmak için beni uyandırmamış. Bir de kardeş olacak. Çilek beni niye uyandırmıyorsun?
Kızım koşma. Cem. Cem oğlum hadi kalk canım, geç kalıyorsun.
Ya, ne oluyor ya? Ne geç kalması? Saat kaç ki?
Ay sekizi on geçiyor oğlum.
Sekizi on mu geçiyor? İyi de ben bunun alarmını kurmuştum. Çalmadı mı ki? Ya ben mi duymadım acaba ya? Of! Ya Ce- Ceren sen misin? Ya Ceren çabuk çık hadi, seminerim var bugün, geç kaldım. Ceren hadi, benim daha önemli bir işim var.
Ah, Betüş sen mi öptün beni?
Evet canım.
Ay ne güzeldi ya böyle uyandırılmak. Hadi bir daha kapatayım gözümü, gene aynı şekilde öp beni.
Hayatım seni milyonlarca kez öpebilirim ama saat sekizi on geçiyor.
Ha öyle. Ne? Ne? Aa, saat sekiz on mu? Aa ben nasıl duymadım ya?
Bilmiyorum, tutukluk yaptı galiba. Hadi kalk, toplantıya geç kalacaksın.
Ta- ta- Tamam tamam. E, Neyse akşamdan duş almıştım Allah'tan.
Ceren! Ceren hadi çık Allah aşkına hadi. Ceren sana diyorum.
Aa, oğlum biraz yavaş.
Ya ama çıkmıyor.
Canım işi bitince çıkar.
Bitti.
Ha?
Ay çok şirinsin hadi çık.
Abi yine girerim bak.
Ceren hadi şakanın sırası değil.
Aa, ama Cem çok ayıp. Aa.
Saygısız.